Liseyi zor imkanlarla okudu Ali. Babası elinde avucunda ne varsa oğlunun geleceğine yatırmıştı. Zekiydi, çalışkandı, hayalleri vardı ve başarılı da oldu. Üniversiteyi kazandı. Çocukluktan itibaren hep kaymakam veya vali olmak istiyordu. Kaymakam olmanın ilk şartı güzel bir üniversiteden başarılı bir şekilde mezun olmaktı. Hocalarına en çok o soru sor soruyor, kütüphaneden en son o çıkıyordu fakülte derecesi almaya ramak kalmıştı gelecek sene. Dereceyle fakülteden mezun olacak ve sonra gelsin sınavlar ve başarılar. Ardından vereli İngiltere ve staj dönemleri derken Sayın Kaymakamım şöyle bir problem var, Sayın Kaymakamım böyle bir ihtiyaç var sesleri. Kendini kaymakamlık makam odasında halkın dertleriyle ilgilenirken hayal ederdi Ali hep çözüm olmak, derman üretmek, boynu büküklerin, yetimlerin başını okşamak ve onların duasını almak. Devletin gülen yüzü olmak istiyordu. Ama bir Temmuz gecesinin bütün hayallerinin üstüne sünger çekeceğini hiç düşünmemişti. Ülke bir anda kara bulutların etkisi altına girdi. Ali daha haberleri dinlerken onun bir oyun olduğunu ve çok insanın canının bu sebepten yanacağını öngörmüştü. Ama öngöremediği şey hemen ertesi günü kendi kapılarının çalacak olmasıydı. 15 Temmuz'dan hemen sonraki gün akşam yemeği sırasında evlerine baskın düzenlendi. Babası için gelmişlerdi. Ali'nin babası uydurma gerekçelerle tutuklandı. Haftalarca haber alamadılar babalarından. Babasını aldıkları gün küçük kardeşi yorganın altında nasıl dağlamıştı. Ali kardeşin nasıl teselli edeceğini hiç bilemedi. Babasının gidişini büyük bir tevekkülle karşılayıp yine kalanları idare etmek maalesef annesine düşmüştü. Onun yükünü hafifletmem lazım diye düşündü Ali. Ali önce hayallerine veda etti. Okulu bırakmak zorunda kaldı. Psikolojik baskılara bir de aile maişeti eklenmişti. Babasının yokluğunu hatırlatmamalıydı kaymakam olacaktım diye düşünürken evin kaymakamı oldu. Kendi kendine hadi bakalım evi çekip çevirirsen bir ilçeyi yönetebilirsin. Neden olmasın diye söyleniyordu. Babadan haber alana kadar yürekleri ağızlarında çiğnendi hep. Nihayet karakolda ziyaret fırsatı doğmuştu. Önce nezaret dedikleri yeri gördü Ali. Nemli, ufunetli, ışıksız ve havasız bir mahzen. Onlarca insan küçücük bir alana sıkışmış sanki esir takasını bekliyorlar. Yine de şanslıydı çünkü nezarette babasını görme imkanı olmuştu. Elini tuttu. Sessizce emanetlerine sahip çıkıyorum. Endişe etme baba diyebildi. Görüşün ertesi günü duruşması vardı Ali'nin babasının. Babası gibi Ali de ilk defa mahkeme görmüştü. Grup halinde geldiler salona eğip bükmediler sözlerini. Dost doğru söylediler. Kimse suçu kabul etmedi. Ama yine de gözlerinin içine bakmaya korkan bir hakim tarafından tutuklandılar. Artık yeni bir dönem başlıyordu Ali için. Komşular ve akrabalar mahkeme kararını aileden önce duymuşlardı sanki. Hiçbiri telefonlarına çıkmıyor. Mahallede düne kadar sarmaş dolaş olduğu insanlar onlardan artık yüz çeviriyorlardı. Evet, tek başlarına kalmışlardı. Ali bunu hiç beklemiyordu. Neyle suçlanıyordu Ali'nin babası belli değildi. O sadece bir öğretmendi. Öğrencilerin en sevdiği, velilerin gözdesi bir öğretmen. Tam iki sene mahkeme beklediler. İki yılda iddianamesi geldi. Mahkemede bir yıl kadar sürdü. Babasıyla beraber yargılananların hepsi hüküm giydi Ali'nin. hasret iyice arttı. Açık görüşler de yetmiyordu. Haftalık telefon konuşmaları da. Zaten insan aklındakileri söyleyemiyordu bile. Hepi topu 10 dakika. Bir de mektup dönemi başlamıştı artık. Ali ilk kez eline kağıt kalem aldı ve gönül sözlerini klavye ile değil de kalemle kağıda yazdı. Bazen yazarken ağladı Ali, bazen babadan gelen mektubu okurken. Günler hüzünle birbirini kovalarken polisler yine kapıyı tekmelemeye başladılar. İki çocuk bir kadının yaşadığı orta halli bir ev. Polisler, panzerler, uzun namlulu silahlar ve siren sesleri Amerikan filmlerini aratmadı. Ev yine hallaç gibi atıldı ve 6 saat sonra giderken Ali'yi alıp çıktılar. Arkada Yangın yerine dönmüş bir çift yürek bıraktılar. Annesi, küçük kardeşi ve vefasız komşuları telefonlara çıkmayan akrabalarla baş başa kaldılar. Ali önce hastaneye götürüldü. Doktor sırası beklerken polislerin kendi aralarında şifreli telefon konuşmalarını duydu Ali. Yolunda gitmeyen bir şeyler olduğunu anladı. Ya karakola değil de Resmen kimsenin kabul etmediği ve ama son dönemde hemen herkesin yolunun düştüğü çiftlik gibi işkencehaneye götürülürse dili döndüğünce bildiği bütün duaları okumaya başladı. Okumak ona iyi geliyordu. Ali bunları düşünürken bir yandan da polislerin hakaretleri, tacizleri, küfürleri devam ediyordu. Hastane'den sonra başka bir ekiple buluştular. Resmi olmayan bir araç içinde sivil giyimli, bıyıklı, göbekli ve nursuz tiplerdi bunlar. Yine kelepçeli, yine yalnız ve korumasızdı. Polislerden biri söze girdi. Biz senin abiniz. Anlat, yardım edelim dediler. Bize isim ver. Arkadaşlarını şu kağıda yaz ve serbest kal. Ali fersiz gözlerle onlara anlatacak bir şeyim yok. Suçum yok ki size ne itiraf edeyim diye karşılık verdi. Bu hiçbirinin hoşuna gitmemişti. Tacizler, hakaretler, küfürler havalarda uçuşuyordu. Bir ara namaz için izin istedi. Sen suçlusun ne namazı diye en doğal isteği bile geri çevirdiler. Tuvalet yok, su yok, yemek yok. Yol boyunca hakaret ve küfür var sadece. Korkulan olmadı. İşkence merkezlerine değil de bildiğimiz karakollardan birine götürüldü Ali. Kimse yoktu nezarette. Tahmini olarak vakitleri ve kıbleyi hesapladı ve Ali namazlarını eda etti. Ardından kaza namazları kılmaya başladı. İçi huzur doluydu. Sadece annesini ve kardeşini merak ediyordu. Yaklaşık bir hafta boyunca kendini seccadenin merhametli kollarına attı. Bir hafta sonra... İlk mahkeme ve şartlı tahliye kararı. Ali de avukatı da çok şaşırmıştı. Hiç beklemiyorlardı. Ali'nin sevincinin üzerinden bir gün geçmeden savcının itiraz haberi eve bir bomba gibi düştü. Yine polisler, yine yakalama kararı, yine havaya sallanan elveda mendilleri ve yine gözyaşı ve yine dua günleri. Bu kez karar tutuklanması yönündeydi Ali'nin. Ali bir sürpriz bekliyordu. Babasıyla aynı hapishanede kalacaktı. Sevinsin mi, üzülsün mü bilemedi. Tam bir duygu karmaşası yaşıyordu. Annesi kulağına eğildi. Oğul babana iyi bak dedi. İki polis onu mahkum arabasına bindirdiler. Hapishane kapısına dayandıklarında akşam ezanının sesi geliyordu uzaklardan. Ali'nin yabancısı olduğu bir yer değildi burası. Buraya defalarca babasını ziyarete gelmişti. Şimdi aynı kapıdan mahkum olarak giriyordu. Babasının koğuşuna koymalarını rica etti. Ama o saatte yetkili olmadığından bu talep değerlendirilemedi ve sıradan bir koğuşa yerleştirildi. Sıradan dediğime bakmayın. Sıra dışı insanların toplandığı bir koğuş Yeryüzünün en entelektüel birikimini bir araya getiren bir kovuş burası. Öğretmenler, doktorlar, hukukçu, mühendis ve daha başka meslek sahipleri. İçlerinden biri tereddütsüz kalkıp Ali'nin boynuna sarıldı. Öyle içten, öyle samimi bir sarılıştı ki bu, bu şefkat karşısında Ali eridi gitti. Sadece selam verebildi ve o güzel insanların ortasına adeta yığıldı ve başladı hüngür hüngür ağlamaya yine gözyaşı dilhun olmuştu. Kalın duvarların boy ölçemediği bir ses varsa ezan sesiydi. Yan koğuştan biri yanık yanık bir ezan okuyordu. Hep beraber yatsı namazı kılındı. Ali'nin yatağı hazırdı. Bir amca yere battaniye sermiş, kendi yerini bu genç adama vermişti. Utana, sıkına yatağına geçti. Ama kimse uyuyamadığı gibi o da uyuyamadı tek tuvalet, ranza sayısından iki kat fazla insan, ışıklar devamlı açık ve durmadan namaz hazırlığı yapan insanlar. Ali sabaha kadar gördüklerine inanamadı. İçin için ağlayanlar, elini açıp yalvaranlar, namazdan namaza koşanlar. Ali babasıyla aynı cezaevindeydi ama babasının bundan haberi yoktu. O gün annesi kapalı görüşe yalnız geldi. Baba Ali'yi sordu. Acı hakikatle yüzleşmek kalbini tetikledi, fenalaştı ve görüş erken bitti o gün. Ali bir koğuşta yeni arkadaşlarıyla güne başlarken babası diğer koğuşta virane bir maveti andırıyordu adeta. İkindi namazından sonra büyük buluşma gerçekleşti filmleri aratmayan dramatik bir sahne yaşanıyordu. Keşke onları buraya koyanlar da bu sahneyi görebilseydi. Ali artık babasıyla aynı koğuştaydı. Koğuş arkadaşları birbirini çok iyi tanıyorlardı. Ali ile babası da hiç bu kadar aynı evde beraber yaşamamışlardı. Birbirlerini yakından tanıma fırsatı buldular. Ve son perdede baba, oğul birlikte ziyaretçi karşılamaya başladılar anneleri artık hem kocası hem oğlu için geliyordu. Ufaklık bütün bu olanlara bir mana veremiyordu. Ziyaretten giderken abisinin elinden tutup neden bizimle gelmiyorsun diye yakınıp duruyordu. Ve Ali'nin doğum günü gelip çattı. Hediyeler belliydi. Zeytin çekirdeğinden tesbih veya kolye boncuk işinden bir kuş ve bir patik. Demli çaylara Ahmet Kaya'nın doğum günün kutlu olsun şarkısı eşlik ediyor. Ali'nin bu mutluluğu mahkumiyetin üzerinden bir yıl geçtikten sonra perçinlendi nihayet tahliyesine karar verildi. Rüya gibiydi. Adeta uçuyordu Ali. Koğuşuna döndü, eşyalarını topladı. Buraya girerken annesini dışarıda yalnız bırakmıştı. Şimdi dışarı çıkarken babasını yalnız bırakıyor içeride. Çifte mutluluk ve çifte hüzün. Vedalar kısa sürdü. İçeri atarken nasıl acele ediliyorsa dışarı çıkarken de öyle acele ediyorlardı. Birkaç saat içinde elinde çantası şehir hapishanesindeki kapıda nöbetçilere veda ederken buldu kendini. Özgürlüğü ciğerlerine çekercesine derin bir nefes aldı. Artık istediği yere gidebilir, istediği şeyi yapabilirdi. Ama kalbinde bir şeylerin eksildiğini hissediyordu. İçerinin manevi havasını dışarıda bulacak mıydı bilmiyordu Ali. Kalbini dolduracak o atmosferi hangi camide, hangi toplantıda yakalayacaktı hayal edemiyordu. Bütün soru işaretlerine rağmen doğruca annesine koştu. Ana oğul bu kez kucaklaştı, ufaklık bütün gün abisinin kucağından inmedi. Ne çok özlemişlerdi birbirlerini. Ali şimdi yeni hayatında, babasının arkadaşlarıyla yeni bir ülkede kaymakam olmak için yeni planlar yapıyor. Ve biz inanıyoruz ki onun bu gayretleri karşılıksız kalmayacak.